Yüce Allah Teala insanı yaratırken yaratılışının ve oluşumunun tüm detaylarını açıklamamış, aksine insanın yaratılışında hakikati sadece Allah'ın bildiği gizli ve meçhul bazı şeyler bırakmıştır. Bu konulardan biri de ruh konusudur. Ruh, mahiyetini ve hakikatini ancak Cenab-ı Hakk'ın bildiği gaybi konulardandır. Ölümse haktır ve her Müslümanın üzerine Allah'a, kıyamet gününe, ölüm ve kıyamet günü hesaba inanmak farzdır. Allah şöyle buyurmuştur. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de, işte ey insan bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Peki ölüm esnasında kişinin neden gözlerini açtığını biliyor muydunuz? Cevap için videoyu sonuna kadar izleyin. Kaza ve benzeri sebeplerle ateşli silahlar, trafik kazası, yangın ve benzeri nedenlerle farkına vararak aniden gelen ölümlerde kurban her zaman ölüm anında gözlerini açar. Ölüm gerçekleştikten sonra ise kaslara gözleri açık tutmasını emreden sinirlerin büyük çoğunluğunun devre dışı kalması sonucu gözler kapanır. Bununla beraber insanların büyük çoğunluğu uyku esnasında yani gözleri kapalıyken ölüyor. Yine hastanede intihar veya başka sebeplerle ölen insanlar da gözleri kapalı olarak ölüyorlar. Ölüm anı yaklaştığında insanlar bunu mutlak bir kesinlikle hissederler ve bunu kabullenmeyi seçerler. Bu da demek oluyor ki insanlar gözlerini ölümü bekledikleri için kapatırlar. Bu nedenle ani ve beklenmeyen ölümlerde çoğunlukla ölüm anında gözler açıktır ve yine çoğunlukla beklenen ölümlerin büyük çoğunluğu gözler kapalı haldeyken gerçekleşir. Bilinci kapalı olan hemen hemen tüm insanlar gözleri kapalı olarak ölürler. Öldüğünüzde göz kapaklarınız hareket etmeyi bırakır. Öldüğünüz anda gözleriniz açıktıysa açık olarak kalacaklardır. Veya öldüğünüz anda kapalıdırlarsa kapalı olarak kalacaklardır. Ve uykusunda ölen insanlar kaçınılmaz olarak gözlerini kapatırlar. Öldüklerinde ya öleceklerini bildiklerinden ya da ölüm korkusuyla gözlerini kapatmaları mümkün. Ve tabii ki bu gibi mevzuların ancak ve ancak vahiy ile bildirilirse bilinebilecek gaybi konular olduğunu ve bir şahsın ölüm döşeğindeki hallerini vahye dayandırmadan asla yorumlayamayacağımızı biliyoruz. Çünkü bir kişinin ne zaman öleceği Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği gayb ilimlerindendir. İbni Ömer şöyle demiştir. Resulallah, gaybın anahtarı beştir dedi ve şu ayet-i kerimeyi okudu. O saatin ilmi şüphesiz ki Allah'ın nezdindedir. Yağmuru O indirir. Rahimlerde olanı O bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiçbir kimse hangi yerde öleceğini bilemez. Şüphesiz Allah bilendir. Her şeyden haberdardır. Kaldı ki ilim ehlinden de bildiğimiz odur ki, ölü kişi ölümü karşısında kördür. Ta ki ruhu bedenden ayrılana kadar. Tıpkı Sahih-i Müslim'den geçen hadisteki gibi.
Ümmi Seleme'den rivayetle Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Ruh çıkınca gözler onu izler. Şeddat bin Evs hadisinde Resulullah şöyle buyuruyor. Ölülerinizin yanına vardığınızda gözlerini kapatın. Gözler ruhu izler. Hayırdan başka da bir şey söylemeyin. Çünkü o, ölü kişinin ailesinin sözlerine inanır. Peki ölünün bundan sonra gözlerini açabilmesi mümkün mü? Bunu bilmiyoruz. Açıkçası bunun olduğunu da görmüş değiliz. Göz ve diğer organlar hayat unsuru bulunmadan hareket edemezler. Fetva Dairesi Müdürü ve Fetva Daire Başkanı Şeyh Uveyd Osman, insanların öldükleri vakit neden gözlerinin açık kaldığına dair gelen bir soruyu şöyle cevaplamıştır. Ölüm esnasında kişinin gözleri bedeninden ayrılan ruhunu izlemekte olduğu için açık kaldığı için açık olarak kalır. Buna delil olarak da Nebi Aleyhisselam'dan gelen Ebu Seleme'nin ölümü esnasında olan hadiseyi örnek göstermiştir. Resulullah Aleyhisselam Ebu Seleme'nin yanına girmiş, açık kalan gözlerini görünce elleriyle kapatmıştır.